Hepinize merhaba arkadaşlar. Tiktak uygulamasından yalnızca bir lira elli dokuz kuruşa kiraladığım aracın içindeyim. Bu uygulamada sadece ehliyetimi ekledim ve nerede araba var, nerede yok ona baktım. Ve bir adet Volkswagen Polo gördüm yakınımda. Arabanın ön tamponunda falan göçük, kırık falan vardı. Onları çektim, ekledim. Ee, uygulamanın bilgi sistemine. Ondan sonra arabanın kapısının kilitlerini açtım arkadaşlar. Şu an yolculuğa başlayacağım. Şu an tiktak uygulamasındayız arkadaşlar. Burada birçok farklı araç modeli var. İsterseniz size en yakın aracı ya da uygulamanın içinde bulunan birçok farklı model araçtan size en çok uygun olanını seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz kırmızı, mavi, turuncu noktaların hepsi farklı birer araç modeli. Buradan seçeceğiniz aracı dakikalık ya da günlük olarak kiralayabiliyorsunuz. Benim en fazla tercih ettiğim araba modeli evime en yakın araba modelleri oluyor arkadaşlar. Çünkü bazen iki üç kilometre ileride de araba olabiliyor. Öylesi durumlarda radar kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an size gösterdiğim şeyler ise arabanın segmentlerine göre fiyatları. Şu an haritadaki araçların bana olan uzaklığını görmekteyiz. Bu uzaklıklar yürüyerek gidilecek şekilde hesaplanmış durumda. Evet, uygulama kısaca bu şekilde arkadaşlar. O noktaların üstüne tıkladığınız zaman da aracın günlük fiyatlandırması veya dakikalık fiyatlandırmasını görüyorsunuz. Bu tür videoların devamı için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.